Arkadaşlar ben bu oyunu çok bilmiyorum. Ben de dalga geçmeyin lütfen. Arkadaşlar zaten biraz hasta değilim de bana her gün böyle oluyor. Arkadaşlar canlanmaz diye yaptım ben bunu. <coughs> Şaka yaptım. Ama yine de her beğeninizi eksik etmeyin bana. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Tamam.
No, I don't want to be with the pan.
Çıktım arkadaşlar. Arkadaşıma yardım edeyim. Bakalım düştü mü? Arkadaşlar yanımda en yakın arkadaşım var. İsmini söylemek istemiyorum. Annesi biraz kızıyor söyleyince. Şaka yaptım. Öyle biri yok. O zaman siz hepiniz Beşotek. Siz onu biliyor musunuz? O zaman siz hepiniz Eşref Tek. O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Eşleştik. Ya bunun da mı donacağı var diye. Arkadaşlar, bugün Squid Game 3. sezon yayınlanacak. Çok heyecanlıyım. Çukuru cumhura. Minga minga dura da da. Arkadaşlar, ben bu videoyu kapatıyorum. Sonra tabii Squid Game videosu açacağım.